Kullanıcı yetkileri ve yetki kodları nasıl tanımlanır? Önceden oluşturduğumuz kullanıcılara yetki ve yetki kodu tanımlamak için DİA ana sayfasında bulunan arama alanından ya da F10 tuşuna bastığımızda açılan arama alanına gelerek kullanıcılar yazdığımızda çıkan kullanıcı yönetimi altında bulunan kullanıcılar başlığına tıklayarak kullanıcı listesi ekranından yetkilendirme yapmak istediğimiz kullanıcımızı seçip aşağıdaki panelden değiştir butonuna tıklarız. Kullanıcı detayı sayfasında kullanıcımızın genel bilgilerini düzenlemek haricinde kullanıcımıza yetki kodları da tanımlayabiliriz. Yetki kodları alanına gelerek yetki kodları listesini görüntüleriz. Yetkilendirme yapmak istediğimiz yetki kodunu seçmek için yetki kodumuzun solunda bulunan kutucuğa mouse'umuzla çift tıklayarak ya da klavyemizde bulunan boşluk tuşu ile kırmızı işaretleme yaparak kullanıcımıza tanımlamak istediğimiz yetki kodlarımızı seçeriz. Yetki kodları listemizde kullanıcımıza tanımlamak istediğimiz yetki kodumuz bulunmuyorsa aşağıdaki panelden ekle butonuna tıklayarak yetki kodu tanımlaması gerçekleştirebiliriz. Yetki türü alanından ekleyeceğimiz yetki kodunun türünü seçeriz. Daha sonrasında ilgili kod ve açıklama bilgisini girmemiz gerekir. Tüm bilgilerimizi girdikten sonra kaydet butonuna tıklayarak yetki kodu bilgilerimizi kaydederiz. Liste ekranından yetki kodu seçme işlemimizi tamamladıktan sonra aşağıdaki panelden seç butonuna tıklayarak işaretlemiş olduğumuz yetki kodlarını seçeriz. Yetki kodları alanında seçmiş olduğumuz yetki kodları tanımlanacaktır. Firma bazlı yetkilendirme yapmak istiyorsak yetki ve gruplar alanından yetkilendirme yapmak istediğimiz firmamızı seçmemiz gerekir. Seçmiş olduğumuz firmaya ait modüller firma başlığımızın yanında bulunan üçgen işaretine tıkladığımızda görüntülenecektir. Listede yetkilendirme yapmak istediğimiz satırı seçerek satırımızın sol tarafında bulunan üçgen işaretine tıkladığımızda detay işlemlerini inceleyebiliriz. Yetkilendirme ya da yetki sınırlandırması yapmak istediğimiz satırı seçerek mouse'umuzun sol tuşu ile çift tıklayarak ya da klavyemizin boşluk tuşu ile işaretleme işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Eğer herhangi bir yetkimizi yanında G olacak şekilde ayarlarsak grup yetkilerinde olduğu anlamına gelir. Başlıklarımızda turuncu işaretleme yer alıyorsa alt başlıklarımızda yetki sınırlandırması olduğu anlamına gelir. Başlıklarımızda kırmızı işaret varsa kırmızı ile işaretlediğimiz satırlarda kullanıcı yetkisi olmayacaktır. Tüm işlemlerimizi tamamladıktan sonra kaydet butonuna tıkladığımızda kullanıcı yetkileri Ve yetki kodları tanımlama işlemlerimiz kaydolacaktır. Bu adımları izleyerek kullanıcı yetkilerini tanımlayabilir ve yeni yetki kodları oluşturabilirsiniz.